Yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir soru çözümüyle daha karşınızdayım. Gene Bernoulli equation'ı kullanacağımız, sıvıların sıkıştırılamaması prensibinden yararlanacağımız bir soru daha çözelim. Elimde büyük bir tane tank var. Soruyu okuyalım. Figure 14.54 shows a water tank with a valve at the bottom. If the valve is opened, what is the maximum height attained by the water stream coming out of the right hand side of the tank? Assume that H 10 metre, L 2 metre, theta 30 dereceyken ne kadar? Şimdi L 2, theta 30 ve H 10 iken ne kadar B'den çıkan, yani B ucundan çıkan su ne kadar yükseğe çıkar onu soruyor. Şimdi A ile B arasına bakalım. A'daki bakın the cross section area A is very large. Yani A'daki cross section area çok büyükse oradaki hız sıfır demektir. Çünkü A çarpı V sabit olduğunu bildiğim için A çok büyükse V sıfıra doğru gider. O yüzden A'daki hızı sıfırdır. B'deki hızı ile ilgili daha bulacağım. B'dekini bulmadım. Şimdi A ucu ile B ucu ikisi de açık havaya açıldığı için ikisinin de basıncı P sıfırdır. Buradan ikisi için de bir denklem yazalım. A ucu için ve B ucu için denklem yazalım. Bernoulli equation'larımızı yazalım. A'daki dediğim gibi cross section area çok büyük olduğu için A'daki hızı sıfır. Şimdi yazalım bakalım. A'daki için P0 artı rho GH eşittir P0 artı rho G L sin theta artı 1 bölü 2 rho V kare. A için P0 artı rho GH, B için P0 artı rho G L sin theta artı 1 bölü 2 rho V kare. Bu iki denklemi birbirine denkleştirdiğimizde, Bernoulli equation'ları birbirine denkleştirdiğimizde, tekrar söylüyorum, A'daki hızı 0 çünkü A'daki cross section area çok büyük. Burada denkleştirdiğimiz zaman elime gelen V denklemine V eşittir 2G H eksi L sin theta, tekrar söylüyorum. A ile B arasında Bernoulli yazıyorum. A'daki cross section area çok büyük. Buradaki vanayı açtıktan sonra, çünkü vanayı açmadan zaten su akışı olamaz. Vanayı açtıktan sonra A ile B arasında şey yazacağım. Bernoulli equation yazacağım. A'daki cross section area çok büyük olduğu için A'daki hızı 0. Rho G, P0 artı rho G H eşittir P0 artı rho G L sin theta artı 1 bölü 2 rho V kare. Alttaki denklem de B'nin denklemi. Buradan P0'lar gider. Rho G H'ın yanına rho G L sin theta'yı atıp buradan da rho'ları sadeleştirip V'yi bulabiliyorum. V eşittir 2G H eksi L sin theta. Şimdi B'deki hızı bulduk. Bana sorduğu şey o değil ama bana sorduğu şey B'deki hızı bulduktan sonra bu ne kadar maksimum yükselir diyor. Ben buradaki Y'yi, yani bu hız X ve Y diye ayrılacak. Sonuçta eğik atış problemine döndü. Eğik atış problemine döndüğüne göre X ile Y'ye de ayrılacak bu. X ve Y diye ayrılacak. Bunu Y hızını bulup, yani sin theta bileşenini bulup ondan sonra maksimum yüksekliği bulmalıyım. Şimdi B'den suyun dışarı çıkma hızını buldum. Aşağıda buldum. 2G H eksi L sin theta'nın karekökü olarak bulduk. Şu Bernoulli equation'ı kullanarak.
Şimdi eğik atış denklemimi yazayım. Y max eşittir V sin theta t eksi 1 bölü 2 gt kare. Maksimum yükseklikte hız 0 olacağı için V sin theta eşittir gt, t eşittir V sin theta bölü g. Bunu yerine yazdığımız zaman Y max eşittir V kare sin kare theta bölü 2g olur. V'yi yukarıdan zaten biliyordum. Karekök içinde 2g h eksi L sin theta'ydı. 2g'ler birbirini götürdü. Y max eşittir sin kare theta h eksi L sin theta olur. H 10 metre, sin theta 1 bölü 2, sin kare theta 1 bölü 4, L 2 metrede 1 bölü 2'ler 1 geldi. 10 eksi 1 9 bölü 4'ten de 2.25 metre bulunur. Tabii ki yerden yüksekliği değil. Y'deki konumundan yüksekliği. Buna bir de aslında L sin theta ekleyebiliriz. Yani L sin theta 1 metre daha ekleyebiliriz buna. Şimdi tekrar söylüyorum. Bakın bir tane tank var. Tankın bir tane vanası var. Vanayı açıyorum. A'daki cross sectional area o kadar büyük ki orada hızı sıfır. Ama A ile B'nin uçları açık havaya açıldığı için ikisinde basıncı açık hava basıncı. Bana diyor ki B'den fışkıran su, B'den yukarı doğru giden su ne kadar yüksekliğe kadar çıkabilir? Maksimum yüksekliği ne olur diye soruyor. Şimdi ona bakarsak dediğim gibi A ve B için Bernoulli equation'ı yazdım. A'da hiçbir şekilde hız yok. P0 artı rho GH eşittir P0 artı rho G L sin theta artı 1 bölü 2 rho V kare. Buradan B'deki hızı bulabiliyorum. O da karekök içinde 2G H eksi L sin theta olarak bulundu. Şimdi B'de ne kadar yüksekliğe çıkacağını bulmam için yükseklikte maksimum yükseklikte hız 0. O denklemi kullanacağım. Gidelim. Y max eşittir V sin theta t eksi 1 bölü 2 gt kare. V sin theta eşittir gt. T eşittir V sin theta bölü G. Bunu yerine yazdığım zaman Y max eşittir V kare sin kare theta bölü 2G. Buradaki yukarıda bulduğum V denklemini yerine koyarsam 2G H eksi L sin theta'nın karekökün denkleminin karesini alıp yerine koyarsam buradan Y max eşittir sin kare theta H eksi L sin theta bulunur. Sin theta 1 bölü 2 L1 ay L2 H'da 10 metre koyarsan Y max yani bulunduğu B konumundan maksimum yüksekliği 2.25 metre bulunuyor. Bulunduğu B'den yüksekliği 2.25 oluyor. Eğer tam şu aşağıdaki o düz vananın olduğu yükseklikten yaparsan da L sin theta daha ekleriz. O zaman 3.25 metre olur. Şimdi bu dediğim gibi bu bizim çözebileceğimiz Bernoulli equation ile ilgili güzel ve hoş.